Herkese merhaba. Yine bir deneyle karşınızdayız. Asistanım Mert ve ben bugün size elektriklenme konusunda deneyler hazırladık. Eğer hazırsanız malzemelerimi tanıtmak istiyorum. Ee, bir adet pet şişe ihtiyacımız var. Pet şişenin içi tamamen kuru olmalı. Ee, strafor köpüklerimiz var, ince, boncuk gibi. İnternetten satın alabilirsiniz. Kırtasiyelerde mevcut. Böyle bir paket bir buçuk lira. Ee, ben üç paket kullandım. Ee, ya da daha böyle kutu halinde satılanları var. Hangisini tercih ederseniz. Birkaç su balonu ve normal balona ihtiyacımız var. Bugün bunlarla eğlenceli bilim aktivitelerine hazır mıyız? Evet, e, strafor köpüklerimizi kuru plastik şişemizin içine doldurduktan sonra deneyimize başlayabiliriz. E, yün kumaşa sürtülen plastik çubuğumuz negatif yükle yükleniyor. Ve bu şekilde bir elektriklenme meydana getiriyor. Bakın, elektriklenen straforlarımızla uzun süre eğlenceli vakit geçirebilirsiniz. Şu şekilde balonumuzu elektrikleyip, Mert tutar mısın? Balonumuzu elektrikleyip strafor taneciklerine dans ettirebiliriz. Bakın, onlara şu şekilde. Gördüğünüz gibi elektriklenen taneciklerle uzun süre eğlenceli vakit geçirebilirsiniz. Duvarda da daha önce elektriklediğimiz su balonlarımız yer alıyor. Mert, elektriklemeye devam et. Elektriklediğimiz balonlar eksi yüklü tanecikler haline gelip pozitif yüklü tanecikler tarafından çekilirler. Şu şekilde balonumuz da duvardaki yerini aldı. Evet Mert, ne düşünüyorsun? Eğleniyor musun?
Evet.
Çok eğlenceli değil mi? Bakalım balonlarımız Mert'in kafasına yapışacak mı?
Ben bak.
Mert. Bırak.
Sığmadı.
Siz de evde deneyebilirsiniz.
Anlatıyor.
O zaman bunlar da bende kalsın.
Dur.
Ver bakalım. Bir sonraki deneyde buluşmak üzere. Hoşça kalın.
Bilimle kalın. Evde kalın.
Evde kalın.